dilemeyecektin. Orada da yine atarlanıp avazın çıktığı kadar bağırarak geçiyordun. Ben olduğumu görünce yine özür diledin. Ben olmasaydım oradaki yine özür dilemeyecektin. Çekilin, yol verin diye geçiyordun. Burada sergilediğin şey bana samimiyetsiz geliyor. Çünkü bizim önümüzde özür dilerim, özür dilerim diyorsun. Çok özür diliyorsan çok yapıyorsun demektir.
Ben arka Kemal Bey.
Evet, arkada arkada da yapıyorsun demek ki.
Çalış sorarsanız İnsanları konumlarına göre ayırt etmiyorum.
Ediyorsun.
Arkada da gayet de ve sakarlık huyum var.
İnsanları konumlarına göre ayırt ediyorsun.
Size iki kez saygısızlık ettiğim doğrudur farkında olmadan.
Evet. Yani e, statülerine göre sağ sahte gülüşünü de kafandan, suratından bir çıkart. Çünkü sen o değilsin.
Ben buyum Kemal Bey.
Hayır değilsin. Ben seni biliyorum.
Ben buyum Kemal Bey.
Benim seni çözümledim.
Sen çok
Ben seni çözümledim.
sen çok ya.
Ben seni çözümledim.
Nur Hanım susuyorum.
Sen,
Say
Tut tut.
sen, sen sadece sosyal medya ve sokak üzerinden burada haline tavrını belirliyorsun. Sana gelen güzel senin neşeni arttırıyor. Ne zaman güzel gelse sen buraya pür neşe geliyorsun. Her zaman beş karış suratın var. Sanki üç dakika sonra gezegene göktaşı çarpacak ve hepimiz yok olacakmışız gibi bir surat var ifadende.
suç mu bu?
Kıvırıyorsun. Hayır, suç değil.
Suç mu bu?
Sen bir ses tonuna hakim ol. Tamam mı? Haddini bil.
Kemal Bey sürekli beni eziyorsunuz.
Haddini bil. Sana yürümüyorum ben.
Sürekli.
Haddini bil.
Sürekli yapıyorsunuz bunu.
Sürekli yapıyorum çünkü bir bir var. Sen tribüne oynuyorsan ben tribüne bir oynarım var ya. Sen sahtesin. Bunu da bütün izleyenlere söylüyorum. Sen Melisa Şahin olarak gerçek değilsin. Arkada yaşadıklarımdan biliyorum, tamam mı? Ben o zaman herkese, beni izleyenlere, beni sevenlere söylüyorum. Sen sahtesin. Gerçek değilsin.
Tamam, eleme gecesi hemen.
Ben istersem kurtulurum. Ona sen kapat çeneni.
Hemen istemiyorum. İstemiyorum bu kadar bir yerde kalmak.
Çeneni. Ben istersem sen sen karar veremezsin ona.
Sen hala konuşuyorsun.
Beni benden bu kadar rahatsız ol burada tutuyorsunuz.
Benim seni sen beni bir dinle.
Melisa.
Melisa.
Yeter be.
Benim senin alakası yok. Ben geçmiş sezonda da başka insan dedim. Kaldılar burada. Bayağı epey kaldılar. Bu senin tamamen tarzınla alakalı.
Tamam sakin. Ha.
Sen kiminle ne konuşuyorsun?
Ya rahatsız zaten ya.
Sen kiminle neyi konuşuyorsun? Neyi tartışıyorsun?